Hı.
Hiçbir şey anlamadım.
Ha, çömen bitti.
Gece kulübünde kulaklık dusu.
<chuckles> Ya
Bu ne ya?
Ne?
şey yazacaktım yetmedi. Kulaklık düşüren DJ yazacaktım.
Kuşu.
Kulaklık
Kulaklık.
<laughs> Ha?
<laughs>
Ne yazmışım ben ya? Kulaklık.
Kulaklıkla.
Suda boğuldu.
Balık suda boğuldu mu?
Ne alaka?
Çok soğuk. <chuckles>
Bunu da zamanım yetmedi yazmaya.
Su çok soğuk oldu gui cinaglayan köpek var.
Hı hı.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Benzeri bir şey yazdım. Çok güleceksin birazdan.
Mutlu bir çikolatalı keki yerken hüzünlendi.
Ne mutlu bir çikolata keki yer kümesinden.
Çöp kutusuna ağlayan çocuk.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Oo.
Onu ne ara çizdin ya?
Şey diyeceğim.
Oğlum, sen görüyorsun ya.
Bunun yüzünü ayrı çizmişim. Hayır ya, birkaç saniye gösteriyor çizimini. <chuckles> Orada hemen yapmaya çalışıyorum o yüzden.
Nasıl bir hız bu?
Ama <chuckles> çocuğun yüzünü oturtamamışım ama baksana.
Vallahi biz
Cümle alem gülüyor.
Ne alaka?
ne bileyim ben cümle cümle yazın diyor ya. <laughs> Anlamadım.
Saf mutlu çiçeği gördü.
Aa, hiçbir şey çıkmamış.
Aa boş.